Arkadaşlar burada oyun videosu bugün içinde gelmeyebilir. Çünkü birazdan yemeğimi yiyeceğim. Ödevimi yaptım. Şu kameramanla uğraşıyorum. Yine içeri gelmesi için onu yapacağım. Belki yarın gelebilir. Söyleyeyim. Söyleyeyim. Yarın gelebilir. Yarın gelebilir oyun videosu. İki abone olmuşuz. Arkadaşlar size teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bekleyin. Duraklatmam lazım. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. İki abone olduğumuz için. Diğer abone sayısı on bin. Hayır on bin değil. on abone. on aboneye geçelim. Yeni bir içerik gelecek. Ondan sonra yirmi abone, yirmi beş abone, otuz abone, otuz beş abone diye gideceğiz. Orada iki abone olduğunuz için teşekkürler.